Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videolarımın arasında göz işleme var ama örgü göz yoktu. Bunu da daha önce benden istemiştiniz. Ben de bugün sizler için bu videoyu hazırladım. Bakın şu şekilde yaptım. Bunu yaprak bebeğe de uygulayabilirsiniz. Çok da güzel olur arkadaşlar. Bunu böyle diktikten sonra kenarına iki tane kiprik yaptınca çok güzel bir göz olur. Şimdi arkadaşlar malzemelerimi göstereyim. Tığ olarak 0,95 milim bunu kullandım. Böyle bir yapıştırıcımız var, kumaş yapıştırıcısı. Bunu arkasındaki düğüm olduktan sonra buraya süreceğiz. Buradaki iplerimiz sağlam olsun, çıkmasın diye arkadaşlar. Şimdi iplerimizin 3 katı olan ipleri kullanacağız. Bakın böyle 3 kat yeterli oluyor. Çok kalın ip daha büyük bebekler için olabilir ama böyle bebekler için 3 kat yeterli. Bütün iplerin 3 katını kullanıyoruz. Ben elimde bu yeşilin yarnat vardı. Bunun 3 katını kullandım. Arkadaşlar 40 ya da 45 santim kadar yeterli oluyor. Bakın şöyle 40 ya da 45 santim kadar yeterli oluyor arkadaşlar. İpleri bu şekilde iki tanesini 40-45 santim kadar kestikten sonra, bunları böyle hazırladıktan sonra siyah ipimize geçiyoruz. Siyah ipimiz tabii ki birazcık uzun olacak. Onu koparmıyoruz. Varsa böyle 3 kat ipinizi kullanabilirsiniz. Benim vardı böyle 3 kat bir ip. Şimdi bunu kullanacağım. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine 7 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi böyle sihirli halkamızı çekelim. Çok sıkıca çekmeden karşıyla birleştirelim. Karşıyla böyle birleştirdik. Şimdi arkadaşlar bir sık iğne, burayı her sırasını 7 kere arttırıyorum. Bir tane sık iğne şimdi arttırdım. Birinci, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere arttırdım. Şimdi arkadaşlar bu 7. arttırmamda bakın 7 derken burada tığda 2 tane kaldı. Bakın tığda 2 tane kaldı. Hemen yeşil ipime geçiyorum. Siyah alttan biraz çektim. Şimdi burada arkadaşlar ilmek kaydırarak gidiyorum. Yani örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, bir tane daha yapıyorum. 6. Şimdi arkadaşlar bu ipimi çıkartıyorum. Bu içeriden alttan geçiriyorum arkaya. Şimdi bu iple işim bitti. Bunu keselim. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Beyaz ipi de bakın buraya dikkatli. Yine buradan başlıyorum. Yeşile başladığım yerden bakın böyle bir tane zincir çekiyorum. Bakın bu alttaki görünen siyah kısımdan başlayarak ilmek kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5, şöyle 6. Bakın arkadaşlar çok muntazam bir şekilde çıkıyor. Bunu da böyle çıkartıyorum. Yine alttan çekerek Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gözün ışıltısını verelim arkadaşlar. Tam ortadan çıktım. Bakın bu şekilde. Hemen üstündeki sık iğneye batıyorum. Sonra yanındaki sık iğneye batıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar arkadan bu beyazı sıkılaştırdıktan sonra bu iplerimi kesiyorum. Bunları birbirine bağlıyorum. Kumaş yapıştırıcısıyla güzelce yapıştırıyorum. Bunu böyle hafiften sıkılaştırıyoruz. Göze biraz böyle bakın şöyle bu kısmı çukurlaşıyor. Bu şekilde oluyor. Şimdi bunu güzelce bağlayalım. Sonra kumaş yapıştırıcısıyla güzelce yapıştıralım. Sağlam olsun, açılmasın diye arkadaşlar. Yoksa bu düğüm zaten altta kalacak, göz dikeceğiz. Bunu da yapıştırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Gözümüz bu kadar pratik. Çok da güzel oluyor. Bununla ilgili bir tane bebek yaparız. Yine ayrıca çalışırız bu gözle. Şimdiden bunu göstermek istedim. Buna kiprik de yapabilirsiniz diktikten sonra veya üstünden yapabiliriz. Arkadaşlar bu gözü bu şekilde de dikebilirsiniz. Yani yeşil ve beyaz kısmı aşağıda kalacak şekilde şu şekilde de dikebilirsiniz. Şöyle de dikebilirsiniz. Her iki şekilde de olabilir. Arkadaşlar yaprak bebeğin göz kenarındaki beyaz kısmı için farklı bir teknik kullandım. Bunu da sizlerle paylaşacağım şimdi arkadaşlar.
Öncelikle kilitli gözlerimiz 9 ya da 10 olabiliyor. Bunları alalım şöyle. Tığımız 1.75, ipimiz yine kalın bir ip olarak siyah kullanıyorum. Yarn art vardı elimde. Gaza Baby de olur arkadaşlar. Şimdi bakın bir de ince tığımız var şimdi yanımızda. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine 7 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu ipi tam çekmeyelim. Karşıyla uçları birleştirelim. Şöyle CC şeklinde içerisine kilitli gözümüzü yerleştirelim. Yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar beyaz ipe geçiyoruz. Beyaz iple yine bu da kalın bir ip oluyor. Alttan siyah çekelim. Şimdi burada ince tığımızı kullanacağız. Çünkü karşıdaki ilmekleri alacağız. Buraya sıkalım sıkıca. Yani almak için, tek katı almak için ince tığ yardımı gerekiyor. Şimdi burada bakın alttakileri şunu hemen şöyle çeviriyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın tek katı, yani dışarıda kalan kısmı ilmek kaydırarak örüyorum. Zaten burada görünüyor. Bakın şu ilmek kaydırarak dışarıdaki tek katları örüyorum. Şu şekilde bir tane daha yaparsam yeterli oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Bir zincir.
Sonra bunu yerleştiriyoruz. Buradaki ipleri birbiriyle bağlıyoruz. Arkadaşlar şu şekilde oluyor. Daha kolay oluyor. Bunu iyice zaten vidalı kısmı da yerleşince bu beyaz kısmı tam oturuyor. Bu şekilde. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.